Herkese merhaba arkadaşlar, ben üççizgi. Bu hafta kuru boya portre videolarının ilkini çekiyorum. Bu bir seri halinde olacak. Beraber bir portre yapacağız. Tabii ki bölüm bölüm videolardan oluşacak. Ve ilk videosunda kuru boyanın nasıl kullanılması gerektiğiyle ilgili bir video çekmem gerektiğini düşündüm. Yani bu videoda kuru boya nasıl kullanılır, ben hangi kuru boyaları kullanıyorum, bunları göstereceğim. Daha sonraki videolarda parça parça beraber bir portre oluşturacağız. Zaten bunu videonun sonunda anlatacağım. İlk olarak boyalarımı tanıtmakla başlıyorum. Ben portrelerimde Prismacolor kullanıyorum. 48 serisi. Şöyle göstereyim. En çok kullandığım boyalar beyaz, ten rengi, siyah. Bu renklerim bitiyor. Prismacolor alacaksanız eğer portre için 48'lisi yeterli oluyor. Prismacolor'ın 48'lisini değil 72'lisini veya daha fazlasını almak istiyorsanız şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Ten rengi sayısı değişmeyecek. Eğer portre yapmayı düşünüyorsanız bu aklınıza bulunsun. Yani örneğin ten renginde kullandıklarım şunlar benim. Pembe tonları, biraz kahverengi tonları. Bunlar sabit kalıyor. Diğer renkler değişiyor üst serilerde. Örneğin yeşil tonları ya da mavinin farklı tonları. Şöyle lacivert tonları. Bunları çok fazla kullanmıyorsunuz. Daha çok pembe ten rengi tonlarını kullandığınız için üst serilerini ona göre değerlendirin. Eğer portre yapıyorsanız tabii. Bu aklınızda bulunsun. Farklı markada kullandığım kalemler. Örneğin şöyle bir beyaz kullanıyorum ki kesinlikle Prismacolor'ın beyazı çok daha iyi. Daha yumuşak buna göre, bu markaya göre. Faber-Castell'in bir ten rengini kullanıyorum. Bu Faber-Castell'in ten rengi Prismacolor'dan daha koyu, daha fazla pembe içeriyor. Yani şöyle mesela. Yani hemen hemen şunların arasında. Faber-Castell'inkisi bu. Şu üçü arasında bir ton. Bu bir gri tonu. Faber-Castell'de olmayan bir ton. Burada sadece şöyle bir gri var.
Şöyle bir gri var. Daha böyle parlak metalik bir ton ama bana daha mat bir ton gerektiğinde bu kalemi kullanıyorum. Tek tek satan yerler var boya kalemlerini. Yani bu şekilde eksik gördüğünüz tonları tek tek alabilirsiniz. Veya biten tonları, örneğin mesela bu bittiğinde, yani bu küçüldüğünde almıştım ben bunu. Gayet mantıklı yani bütün seti almanıza gerek yok. Çünkü zaten çoğu duruyor yani. O yüzden böyle tek tek alabilirsiniz farklı tonları. Ben o yüzden farklı kalemler de denemek amaçlı farklı markalar alıyorum. Şöyle siyahlarını karşılaştırayım. Prismacolor'ın siyah kalemi çok daha koyu kesinlikle. Bu markayı çok fazla beğenmedim. Şu şekilde aparatlar da var. Aklınızda bulunsun. Eğer kaleminiz küçülürse, hani tutması zor olacak kadar bu şekilde bir aparat da temin edebilirsiniz. Ek olarak şöyle bir marka var. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu toz pastel olarak geçiyor. Ten renginde gerçekten kullanışlı bir kalem stili. Yoksa çoğunu çok fazla kullanmıyorum. İlla ki çok para verdiğiniz markalar olması gerekmiyor. Mesela normal ben gerçekten kullanıyorum portrelerimde. Fatih'in kuru kalemi normal diğer boyalarla birlikte karıştırdığınızda gayet güzel olabiliyor. Bunun dışında kullandığım malzeme olarak markerlar var. Markerların farklı markaları var. Şöyle göstereyim. Ben denemeyi sevdiğim için hepsi ayrı markalar. Şöyle. Bunların şöyle bilenler vardır. Bunların farklı iki ucu oluyor şu şekil. Şöyle göster. Ondan değil de şundan göstereyim. Örneğin bu ten renginde kullandığım bir numarasını bilerek gösteriyorum. Ten renginde kullandığım bir kalem bir ucu kesik oluyor. Bir ucu şu şekilde oluyor. Fırça uç diyorlar. Ten renginin veya başka bir kuru boyayla birlikte kullanabiliyorsunuz üst üste. Çok gayet kolay kullanması. Veya koyu renkleri saç yapmak için kullanabilirsiniz. Örneğin saçın altında. Çünkü kuru kalemle saç yapmak çok uzun sürebiliyor. Büyük alanları. Mesela çok fazla ışık olmayan bir saçı, bir saçın bir kısmını markerla geçip üzerine örneğin koyu bir ton koyabilirsiniz şu şekil.
Mesela üst üste kullanabilirsiniz bu ikisini. Tabii bu markerların biraz fiyatları uçtu şu an. Bunları ben alalı 2 yıl oldu sanırım. 2 yıldır çok aşırı derecede kullanmadığım için herhangi bir kuruma gibi bir problemleri olmuyor. Bunun dışında normal Daksil kullanıyorum. Bunu bu gözde zaten bazı videolarda bahsediyorum. Gözün içindeki bu parlaklığı vermek amacıyla kullanıyorum Daksil. Veya bunun yerine şöyle bir beyaz kalemim var örneğin. Bunları kullanabilirsiniz. Şöyle bir blender kalemim var. Bu kalem ne işe yarıyor? Bu kalem kuru boyanın ikinci katını vermek amacıyla, o üzerindeki pürüzleri gidermek amacıyla kullanılıyormuş. Çok yakın zamanda bunu keşfettim ve çok kullanışlı bir kalem. Bu kalemin rengi yok. Hangi rengin üzerine uygulamanız gerektiği tamamen size kalmış. Evet, kullandığım boya malzemeleri bu kadardı. Örneğin şimdi tek kat boyarsak bu kalemle nasıl olduğuna bakalım. Bakın tek katta arasında o sayfanın pürüzlerini görüyoruz ve portrede bu daha nasıl diyeyim hoş olmayan bir görüntüye yol açıyor. O yüzden kuru boya kullanırken her zaman iki kat kullanmayı tercih etmeliyiz. Bu tek katta kullandığımız boya. Bakın geçtiğim boyanın üzerinden tekrar geçiyorum. Kesinlikle kullanırken kalemi bastırmayın. Ve şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer örneğin az önce şu şekilde karaladım. İkinci katında dik bir şekilde karalıyorum. Yani şunu yapmalıyım. İkisini aynı yönde değil, İkinci katını tekrar böyle yapmıyorum. İlk katını şöyle yaptıysam ikinci katını tam ters yönde yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki o boyanın boşlukları çok daha iyi de olacaktır. Bunun yerine marker'ı ilk kat olarak kullanabiliriz. Marker'ın özelliği kalem izi kalmaması ve bütünleşmesi.
Tek kat kuru boya kullanıldığında, iki kat kuru boya kullanıldığında ve marker üzerine kuru boya kullanıldığında. Bu boya aslında toz şeklinde, ucu şu şekilde, yapısı pudra gibi, uyguladıktan sonra dağıtıyorsunuz. Örneğin ten rengi için göstereyim. Zaten boyarken direkt toz toz dağılmaya başlıyor. Birbirine karıştırabilirsiniz. Geçişleri çok doğal oluyor. Bu şekilde homojen bir ten rengi de elde edebilirsiniz. Zaten ten rengini çizerken portre üzerinde göstereceğim nasıl yapıldığını. Evet, şimdi kuru boya uygulamalarımız bu kadardı. Yakın tonlar üzerinde göstermeye çalıştım. Umarım yardım olur. Bu video kuru boya portre serimizin ilk videosu oldu. Bundan sonra ikinci videoda göz çizimi, üçüncü videoda burun çizimi, dördüncü videoda ten, yüz çizimi, beşinci videoda dudak çizimi, altıncı videoda saç çizimi yaparak bitireceğimiz bir seri olacak. Bu seri zaten resim yapanlar için hazırladığım bir seri. Taslak oluşturmak için ayrıca bir seri daha hazırlayacağım. Tabii aynısını kara kalem için de yapacağım kanalda. Öncelikle renkli çizimden başlamak istedim. O zaman anlaştıysak bu haftalık bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere. Aynı zamanda hızlandırılmış portre çizimlerim devam edecek. Soranlara duyurulur. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.